Kezbancığım nasılsınız? Ali nasıl? Çok büyümüştür değil mi? Büyüdü teyzesi ya. beş yaşına geldi. Kocaman adam oldu. Efe hadi Ali'yi de al da odanda bilgisayar oynayın çocuğum. Tamam. Üf, tamam be. Hadi gel. <laughs> Ya tamam hadi otur şuraya da bir iki bir şey oyna hadi tamam. Otur. Sen oturduysan ben de bir mouse alıp geleyim bari. Hadi şanslısın. Sana da bir mouse getirdim. Pardon da bana zaten getireceksin. Pardon? Anlayamadım. Kız kız daha çok kızarsın. Şimdi bana bir oyun aç bakayım. Hadi ver de öğreteyim. İki dakika öğreteceğim. Hadi ver oynarsın sonra ya. Şansını zorlama. Ay ne terbiyesiz çocuk. Oğlumu dövmüş. Cansu, Efe Ali'yi dövmüş. Ulan senin var ya. Ay ne terbiyesiz çocuk olmuş bu.